izleyelim sonra bir instagram falan bakarız Son oyun geçeriz okey bunu izle dediniz adventure Time karanlık detaylarıymış falanmış ne işmiş ne işmiş Adventure Bakalım. Time. insan Oldu film ya. ve en yakın dostu Köpek Jake'in macera perest hikayelerini izlediğimiz toplam 283 bölümlük bir seri. Fakat bu evren gözüktüğü gibi masum bir evren değil. Bazen bel altı şakalar gizden verilirken bazen de kör göze parmak şeklinde sunuluyor. Fakat masumiyeti bozan tek şey bel altı şakalar da değil. Prenses Ciklet'in ne kadar faşist ve gaddar biri olduğundan tutun evrenin saf ve adı konulmamış kötülükleriyle evrenin nasıl oluştuğuna kadar detaylarda kalmış hikayeler var. Ve tüm hikayeleri toplam toplamakta bir hayli yorucu oldu. Günler boyunca soluksuz şekilde Adventure Time ile ilgili her detayı konuştuğum Adventure Time'ı 3 kere sıfırdan bitirmiş arkadaşım Oza teşekkür ediyorum. Üçüncü gözümü açtı ve görmemi sağladı. Şimdi ise sıra sizde. Eğer bir Boş iş uydurma şeyler yazdı Mercan. Diyoşunuza giderse beğenip yorum atmayı unutmayın. Biliyorum herkes gibi beğeni istemek rahatsız edici ama YouTube bu şekilde çalışıyor. Algoritma bu, elimden gelen bu. Hadi videoya geçelim. Adventure Time'ın pilotu yani ilk bölümü 2008 yılında Nickelodeon'da yayınlandı. Oğlum siz böyle bazı şeylere boş boş dediğiniz için bunlar oluyor zaten ya. Bunlar hep bilinçaltı oğlum. Niyazi Küçük'ün bizim Türkçemizi bozması gibi bir şey bu. Adam aslında hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözüküyor. Anladınız mı? Hepsi planlı planlı. Ya, o zaman pek bir hikayesi de yoktu. Hatta Finn'in adı Pend'i. Bu isim Pendleton Ward'dan yani yapımcısından geliyor. Fakat ne ana ismi? karakterin ismini kendi ismi yapmak ona korkutucu geldiğinden daha sonradan bunu değiştirdi. Zaten o sırada Nicolette'in Adventure Time'ı pek beğenmediği için Cartoon Network bu projeye ilgi duydu ve projeyi kendine aldı. Ardından bildiğimiz sevdiğimiz Adventure Time ortaya çıktı. Fakat ne kadar Cartoon Network çocuklara özel olsa da Adventure Adventure Time çocuksu yapısını zaman zaman kaybedebiliyor. kartun nedir? Mesela neymiş böyle sezon ya? 23. bölüm. Bölüm Finn yatakta yatarken başlıyor. Kendisi ayağını kırmış. Jake de öyle. Fakat korkunç palyaço hemşireler hiçbir şekilde gitmesine izin vermiyor. Finn özel alanından uzak durmalarını istiyor. Fakat hemşireler daha da sokuluyor. Ayaklarını öpmeye <laughs> başlıyor. Onu... Aktı. <laughs> <laughs> Yatağı sabitliyorlar ve onu zorluyorlar. Bu hemşirelerin pek de genç olmadığı zaten yüzlerinden belli. Özellikle de dizinin başında Finn'in 12 yaşında olduğunu, 3. sezonda da 14-15 yaşında olduğunu düşünecek olursak, evet, bu hemşireler pedo. Dizi Bak. zaman zaman cidden çocuklara uygun olmuyor ama şu sahneye de bir bakın. <laughs> Ne oluyor ya? Aynen. Bu sahneyi ben de böyle izledim. Marcel'in ve Prenses Ciklet'in daha sonralardan sevgili olduğunu bilmiyorsanız... ...evet öyle bir durum var. Ve aralarında şöyle bir... Türkiye'de yok bu bölümler. Ne diyorsun ya? Diyalog geçiyor. Evet. Her zaman hangi butona basacağını biliyorsun. Did you press the wrong button? I never <laughs> press the wrong button. Var diyor bazıları da. Yeah, you always which button to press. I'm referring to the fact that you know how to annoy me. Eskiden vardı. Evet, buton o buton. <laughs> ya da Fin'in çocuksu dürtüleriyle beraber şişme zıp zıp eve bineceği o an. Fark ediyor ki aslında şişme balon bir prensesmiş. Ve prenses onun içine girmesi için onu içeri davet ediyor. Oğlum bu neymiş aman oh, koyayım ya? Tabii. Of. <laughs> ne oldu lan? Ya da Bimo'nun kasetleri çalıştırmak için arkama sokun dediği o an. Aa, ne oluyor cidden? Finn'in Marceline'i bir bütün olarak gördüğü o duş sahnesi. Çocuk büyülendi. Gunther'in Jake'ten hoşlandığı bu sahne. Bayağı tatlı Bak. duruyorlar. Finn'in slime'larla girdiği sarılma yarışması. Diğer slime'lar bayağı iyi sarılıyorlar gibi duruyor. Çok şeker değiller mi? Lady Rainkorn'un J.K. Korece e söylediği ve bizim anlamadığımız bir kısım da var. Bir gün tamamen çıplak olduğumuz bir zaman. Bir çiftliğin üzeri... Son anne babalar gelsin erajen laf işte. çılgınlar Al. gibi uçup duruyorduk. Hatırlıyor musun diyor. Yani sizi bilmem ama çıplak bir şekilde çiftliğin etrafında koşacaksam ciddi sebeplerimin olması lazım. 4. sezon 16. bölümde Finn Ateş Prensesi. ...sesine abayı acayip bir şekilde yakıyor. Ve Jake'den tavsiyeler almaya başlıyor. Bu noktada Jake profesyonel biri. Lady Raincorn'la düzenli bir ilişkileri var. Jake ilişkilerin uzmanı. Finn e 15 basamaklı bir yol çiziyor. Ve 5. adım diğer kişinin midesini keşfetmek. Nasıl anlarsanız anlayın. Finn meraklanıp 15. adımı sorduğunda... ...Jake bağırarak hayır sakın 15'i sakın yapma diyor. 5. adım mide ise 15. adım ne olabilir? Özellikle Lady Rincorn, Jake'ten bir şeytan için kaset isterken, Jake'in ara sıra kayıtlara soktuğu sahnelere bakın. Bak. Dola <laughs> <laughs> Neyse ki o sahneleri görmüyoruz. Bimo bütün bu sahneleri geçiyor. Zaten Lady'nin suratına bakarsanız durumu anlarsınız. Finn'in yerine geçmeye çalışan bir ayının Prenses Ciklet'e ilk fıstık yedirmese sonra da tıkandığı için arkasına geçip fıstıkları çıkardığı bu sahne. Burada aslında fıstıkların not olarak Oğlum, bu ne geçip de ya? farklı anlamlara da geldiği İngilizce kelime oh, oyunlarını düşünecek olursanız Ay, evet bu sahne gerçekten yetişkinler için. Bazen de bir babaya söylenmemesi gereken bazı cümleler söylenebiliyor. Yani açıklama yapılmayacak çok basit sahneler de var bunlar gibi. Fakat <laughs> günün sonunda bu bir tarz birçok sahnenin olduğunu bilmeniz lazım. Hani size göstermediğim baya bir sahne daha var. Oğlum, Ve neler? son olarak buz kralının yanlışlıkla halatları dolandığı bu sahne de var. You know, I kind of like being tied up in these cords. Evrenin oluşumu. İlkel canavarlar. Bildiğimiz evrenden daha öncesine dayanıyorlar. Büyük patlamadan daha öncesine. Hiçliğin ortasındaydılar. Hiçliğin ortasında var olan yüzlerce ben tanrı. Ben Adventure Time izlemedim bu arada. Sal canavar. Ve evet. bu canavarların farklı biçimlere bürünmesiyle beraber evet, Adventure Time'ın evet, evreni evet oluşuyor. Aslında bu canavarlar hayat... Nasıl mı? ki izlememişim. Bu ne amına koyayım? da büyüleri de teker teker farklı uzmanlık alanlarıyla birleştiriyorlar. Hepsinin güçleri birbirinden farklı. bazı bazısı aşırı güçlü, bazısı insanlara göre güçlü. Fakat bölümden bölüme gördüğümüz detaylarla beraber aslında bu evrenin oluşumunu anlayabiliyoruz. Fakat ilkel canavarlara karşın bize anlatılan hikayeler zaten ilkel canavarlardan birinin gözünden anlatılıyor. O yüzden çok daha fazla sonrası hakkında detaya erişemiyoruz. Fakat arada o uzun bir zamandan sonra katalizör kuyruklu yıldızının düşüşü bu evrenin en önemli olaylarından bir tanesi. Adventure Time'ın özünde farklı element var. Ateş, buz, şeker ve balçık. Bu dört element Aa, bütün nötrancer alemine uya sahip çıkan dört element. Fakat katalizör kuyruklu yıldızı atmosferde belirdikten sonra bu dört element bir toplantı yapıyor. Herkes kendi fikirlerini ortaya atarken buz elementali Evergreen hiçbir şekilde diğer elementlere katılmıyor. Benim fikrim geçerli diyerek bütün herkesi donduruyor. Böyle mistik bir canavarın mağarasına girip onun kristallerini çalacak ve aşırı iyi bir mühendislikle beraber kendi tacını yapacak. Ve bu taçla beraber takan kişinin en büyük arzusu neyse ona kavuşabilecek. Tasarladığı mühendislik harikası bu. Böylelikle katalizör kuyruklu yıldızını durduracak, daha da güçlenecek. İstediği tek şey bu. Fakat işler istenildiği gibi yetmiyor. Tılsımlarının çaldığı mistik yaratık Evergreen'in mekanına kadar onu takip ediyor. Orayı yerle bir ediyor ve günün sonunda Evergreen taşların arasında ezilip kalıyor. O sırada hiç sevmediği, nefret ettiği, büyülerinden hiçbir şekilde haberdar olmasını istemediği Gunter adında bir dinozoru var. Dinozorunsa tek bir amacı var. Evergreen gibi olabilmek. Çünkü ustasının büyüsüne tapıyor, onun kişiliği onu büyülüyor. Böylelikle Gunter kaskı takıyor ve Evergreen'e dönüşüyor. En sevdiğin çizgi film testi varmış. Dızca ee, onu ana, bulsana be. Tabii bu dönüşüm tam anlamıyla ben dönüşüm. Evergreen'in bütün kötü özellikleriyle beraber Gunther hayat buluyor. Asabi, kibirli, buz elementali ve hepsi kasktan ya. geliyor. Böylelikle kaskın fabrika ayarları bu şekilde kalmış oluyor. Evergreen'in vücut bulmuş hali. Fakat bu kuyruklu yıldız problemini çözmüyor. Kask asıl amacını yitiriyor. Tabi, dinozorların neslinin nasıl tükendiğini bilirsiniz. Kuyruklu yıldız. Değil mi? Gunter'de bir dinozor ve kuyruklu yıldızın çarpmasıyla beraber kendisi de ölüyor. Ve böylelikle taç gelecek nesillere kalıyor. Ve bir şekilde baş... Ulan şu taç benim... eee... profil fotoğrafındaki taça benziyor birazcık ha. Ne iş? ...gelecek nesillere kalıyor. Ve bir şekilde Al başka ellere geçtiğini biliyoruz. Ne? Neden mi? Simon adında bir araştırmacı. Kazılarından bir tanesinde bu kaskı buluyor. Daha önceden araştırdığı yüzlerce farklı malzeme var. Fakat bu bulduğu taç hepsinden daha farklı. Farklı bir aurası var, farklı bir gücü var. Ve bunu test edebilmek için Simon sürekli olarak bu kaskı takmaya başlıyor. Fakat kask Simon'ı yavaş yavaş değiştirmeye başlıyor. Gözle görülebilir nitelikleri ortaya çıkıyor. Simon'da olan bu korkutucu değişimler karısı Betty'yi endişelendiriyor. Araştırmaların paralelinde tabii ki bir savaş da patlak veriyor. Bilirsiniz Adventure Time evreninde insanlar neredeyse yok. İnsanlar o kadar az ki fine insan fin diyorlar. Bunların hepsi de tamamen nükleer savaşla alakalı. Savaşın neden i̇şte çıktığı böyle olacak ama dünyamızdaki gibi klasik. Demin yazdım insan bulamayacağız insan insan. Tiyolu olmaz kaldı? Aman amına şey gibi yapay zeka gibi cevap veriyor bu da ya. kaynak arayışları <laughs> ve alamayışları bir bütün olduktan sonra savaşa yol açıyor. Böylelikle de bildiğimiz insan yaşamı yok oluyor. İnsanlar kendilerini bambaşka bir adaya atıyorlar. Orada daha güvende olduklarını düşünüyorlar. O sırada şehre kaos hakim. İnsanların büyük bir çoğunluğu ölmüş. Bu nükleer savaşla beraber bildiğimiz Adventure Time evreni şekillenmeye başlıyor. Aslında bütün seri boyunca gördüğümüz her şey bu kuyruklu yıldızla birleşen nükleer savaşın ürünü. Tabi savaşın en başlarında zombileşmiş insanlar büyük bir sorun. Simon, Betty'yi koruyabilmek için sürekli olarak kaska kullanıyor. Fakat Betty, Simon'ın dedirişi... Ne? İnsanlar zombileşecek ya zaman geçtikçe. Ee? Bu şey işte, info veriyor sana. Taçı kim takar? Gelecekle o alakalı. Ha ta Taçı ta kim ta takar sence Niyazım? Taçı da Eraycın Aman hakim gelecekte diyorum. ben gelecekte nasıl okar ya Ne kadar gelecekte? Rahat kal. Bir şey bulunacak sana yapıştırılacak. Allah Allah. Yapıştıracaklar. Bana yapıştıracak kal. Oğlum yapıştır. sen o yüzden <laughs> ne oldu? Şey Torbacı ya? falan mı buldun ya? <gülüyor> sen <gülüyor> ne yapıyorsun o ev içinde? Gaz mı? Korktun oh, bir şey mi yapıyorsun ya? İşini gördükten sonra daha fazla dayanamıyor <gülüyor> ve <gülüyor> kaçıyor. Simon ise nükleer savaşın içerisinde karısını aramaya başlıyor. Ve Simon o sırada bir kız buluyor. Bu kız Marceline. Fakat ten rengine bakıp aldanmayın. Kendisi bir vampir değil. Sadece babası şeytan. O yüzden Aa. rengi böyle. Tabi Simon çok iyi kalpli bir insan olduğundan dolayı bu küçük kızı bırakmıyor. Ne olursa olsun bu kıyamet senaryosunda onun hayatı daha önemli olduğu için tacı sık sık kullanmaya başlıyor. Fakat fark ediyor ki ne kadar fazla kullanırsa akli dengesini yitiriyor. Bambaşka biri oluyor. İstemeyeceği biri oluyor. O yüzden günün sonunda Marceline'i kurtarması gerektiği bir durumda tacı takarak Marceline'i yalnızlığına bırakıyor. Ona kötü yüzünü göstermek istemediği için ondan uzaklaşıp kaçıyor. Az önce anlattığım olay bildiğimiz Adventure Time'dan 996 yıl öncesinde geçiyor. Bu süreçte Simon bildiğimiz buz kralı oluyor. Böylelikle Özellikle Evergreen'in vücut bulmuş haline dönmeye başladıktan sonra Penguin'ine de Gunther demesinin sebebi bu. Taktığı taç bunu sağlıyor. Dinozor Gunther'den dolayı Penguin'e de Gunther demeye başlıyor. Bu noktadan Buz Kralı'nın prenseslere takıntılı olmasının bir sebebi de var. Simon kimliğini kaybediyor ama içten içe kendisi hala Simon. Prensesim diye sevdiği Betty aklında. Betty aslında içten içe hala arıyor. Bütün prensesleri kaçırıp onlarla evlenmek istemesinin bir bir amacı var. Senin ben ananı o zaman. Betty'nin arayışında ama farkında değil. Bunu bilmiyor. Adventure Time bunun gibi bir sürü karanlık hikayeye sahip. Duygulanıyorsunuz. Acıyorsunuz. En trajik olaylardan bir tanesi Prenses Kurabiye. Bu yetimhanedeki sıradan bir çocuk. Prenses Ciklet ara sıra geliyor onlara masallar okuyor. Kendisi erkek olmasına rağmen prenses olmak istiyor. Çünkü Ciklet çok tatlı biri. Onun gibi olmak istiyor. Prenses olabilir, tacını alabilir. Daha sonradan kafayı yiyor ve şeker halkını esir almaya başlıyor. Günün sonunda tacı istiyor. Fakat bakıyor ki bütün amaçları tamamen bir yalan. Asla prenses olamaz. Ve kendini uçurumun kenarından bırakıyor. Ölümle karşılaşmak istiyor. Lan gitme Fakat, lan, gitme Fakat lan. istediği gibi bir sonuç alamıyor. Uçurumdan düştükten sonra ölmüyor. Sakat kalıyor. Akıl hastanesine bırakılıyor. Fakat <laughs> diğer bütün arkadaşları onları ziyaret edip, onu ziyaret edip ona prensesmiş gibi davranıyorlar. Günün sonunda da Jake ona prenses tacı yapıyor. <laughs> açıkçası aş aşırı duygusal benim için <laughs> sanırım e, ne demeye çalıştığımı anladınız böyle hikayeler hep var fakat bu hikayede tatlı gibi gözüken Prenses Bubblegum öyle biri değil. Kendisi çok şeker tatlı bir kızmış gibi duruyor. Fakat öyle değil. Kuyruklu yıldızın çarpması nükleer savaş sonrası bir sakız parçasından kendisi ürüyor. Böylelikle şeker krallığının temellerini atıyor. En başta bulduğu bir aile tablosuyla beraber kendisi yalnız olduğu için ailesini yapıyor. Amcası oluyor, teyzesi oluyor. Fakat günün sonunda bunlar bilinçliler. Onun gibi düşünebiliyorlar. Hatta onlar daha daha büyük olduğundan dolayı prensese söz geçirmeye başlıyorlar. Günün sonunda ne mi oluyor? Amcası aptallaştıran bir sıvı üzerinde çalışırken kendi üzerine dökülüyor ve o anda anlıyor. Üretici bütün canlılar aptal olmalı, ona itaat etmeli. Kendisi her zaman kontrolü eline almalı. Böylelikle bütün ürettiği şeker insanlar aptal oluyor. Neden? Ona itaat edebilsinler diye. Ona zıt düşme. Ulan bir yer... ...mesinler diye. O her zaman ya. daha akıllı olacak. Hatta bir bölümde kendi biliyorum, biliyorum, biliyorum. DNA'sından Goliath adında böyle bir canlı oluşturuyor. Otomasyona bağlayacak, bütün devlet işlerini bu canlıya yaptıracak. Bak, Fakat ya. kendi DNA'sından öyle bir yaratık oluşturuyor ki, kendisine karşı geliyor. Bu canavar kendisinin ona itaat etmesini istiyor. Ama günün sonunda Finn'in DNA'sını alıp daha pozitif, daha iyi bir varlık oluşturuyor. Böylelikle... Abi ben Aa. mi benzettim bak bir şey alo Eray, eray, tamam. Bak oğlum eray, eray, eray. Ve Birbirini dengeleyerek Nötr'lüyor. Aslında sadece kendi DNA'sından Çıkan bu canlıdan bile Kendisinin korkunç amellerini anlayabilirsiniz Özellikle kendisine itaat etmesi için Ürettiği canlılar sonradan Bilinçlendiği için onları Öldürüyor. Soykırım yapıyor Kimse şeker krallığına gelmesin diye Biraz Kocaman kuyeler dikiyor Diğer elementler hiçbir şekilde silahlanmazken Bubblegum silahlanıyor Ateş prensesinin Ateş krallığının savunma sistem lerine kadar giriyor. Hatta o kadar deli, psikopat, kontrol manyağı ki bütün herkesin odasında teker teker kamera var. Krallıktaki herkesi teker teker izliyor, kontrol altına alıyor ki krallıkta olmayan Finn ve C2 bile kameralarla izliyor. Birçok bölümde Finn'e aptalca davranıyor, Finn'i dışlıyor ve duygularıyla oynuyor. Bölümden bölüme Finn'i sadece kullanıyor. Evet. Prenses Bubblegum faşist. Kendi ırkından Hadi buyur. başka bir ırkı düşünmüyor. Tabi bütün bunlar olurken en büyük kötülüklerden bir tanesi. Lich. Kendisi kuyruklu yıldız da dünyaya, O'ya geliyor aslında. Nükleer savaşın patlak vermesiyle de güç buluyor. Fakat yeterince güçlü olmadığından dolayı Şeker Krallığı'nın altında yıllarca hapis tutuluyor. Adventure Time'ın izlediği... Niye herkes bu karakteri şey yapıyor lan? Herkes şey havalı falan atıyor. Bal diyor. Oğlum çok havalı çünkü. ...herhangi bir... Ya bu arada adam sabahtan beri ne anlatıyor? Siz nereye yine odaklandınız chat ya? ...bölümünde yani. gizli bir sümüklü böcek var. Her bölümünde. Herhangi bir bölümünü açın... ...size el sallayan bu sümüklü böceklerden birini göreceksiniz. Lich bunlardan birinin zihnini kontrol ederek... ...hapishaneden kaçmayı başarıyor. Finn'in zihnini birçok kez ele geçirmeye çalışıyor. Fin buna direniyor. Prenses Bubblegum'ın içerisine giriyor. Editsinizi atın izleyin. Daha izleyeyim. sonradan onu tekrardan toparlamayı başarıyorlar. Ve en sonunda kendisi Billy kahraman Billy'miş gibi gözüküp bütün taşları fine toplatıp evrenin yok oluşunu dilemek için Prizmo'ya kadar gidiyor. Bu taşlar hepsi bir portal açıyor. Prizmo denen iki boyutlu tanrısal bir varlığa gidiyor. Bu noktada bir tane direk hakkı var. O da bütün... Abi hep filmleri filmlerini konuşuyorlar. Kayo da FETÖ'cüydü. Onun onun niye konuşmuyor? Kayo Türk filmi mi? Şey, çizgi filmi miydi? Yo. Kayo da yabancıydı ama Kayo FETÖ'cüydü. Pensilvanyalı FETÖ... bir Pensilvanya'yı kaydı. Evet oğlum o da kaydı ya orospu çocuğuydu. <laughs> Dünyaları yok etmek. Fakat ardından Finn ve Jake gittikten sonra onların dileği de Lich'in dileklerinin olmaması. Böylelikle Lich asla dileğini dilememiş oluyor. Evrenler kurtuluyor. Fakat o kadar güçlü bir varlık ki bütün bu dilek haklarına inatla bir evrende... Le Abi internette Kayu Türk mi yazdım? Eee Kanadalıymış hocam. Türk değilmiş e, bakın. E, Evet, Kanka, hemen yeneze bak ya. hemen özele bak yaşamaya edin. devam ediyor. O evreni tamamen yok ediyor. Sonra fark ediyor ki hiçbir amacı kalmamış. Bütün amaçlarını yerine getirmiş. Yok etmek artık sıkıcı. Hiçlik sıkıcı. Ardından Golba bunları anlatıyor. Işte, o da bir Tetris parçasına bak 10 sezon boyunca sürekli olarak bizi darlayan Lich karakteri böylelikle sona ermiş oluyor. Fakat düzensizlikten kaostan beslenen Golbun ana motivasyonu nedir? nereden çıktı o kısımlar tamamen karışık. Evren o kadar büyük ki mesela Mars'in babası Nightmosphere'e sahip, Cehennemi yönetiyor. Fakat görünüşüne Oo. baktığınızda bir bölümde iş adamlarının gelmesiyle birebir aynı. Görünüşü iş adamlarıyla aynı. Peki bu iş adamlarından biri olabilir mi düşüncesi kafayı kurcalamaya başlıyor. Marcelin'in babası da büyük büyük ihtimal daha önceki ilkel canavarlardan birinden kalma bir tılsımı alıyor ve bu tılsımla Oğlum bu çizgi filmlerin sonları dönüşüyor. neymiş böyle Nasıl ya? Asıl dönüşüyor ve hemen hemen kendi formuna hemen dönemiyor. Marcelin'in babası da bu şekilde şeytanlaşıyor. Kullandığı bu tılsımı bölüm bölüm görebiliyoruz. Güçlerini ondan aldığını anlayabiliyoruz. Özetle anlatılacak çok fazla hikayesi var. Evet, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Belim çürüdü gerçekten ve bu son bitirişi de daha farklı yetiştirdim L4, L3 bozuk senin adam şu an söyleyeyim. Son saniyelerde videoyu yetiştiriyorum <laughs> öyle düşünün. <laughs> 36-37 saattir bütün Adventure <Gülüyor> Time <Gülüyor> sindirdiğim bölümlerle beraber hikayeyi nasıl anlatabileceğimi... Şu listesine uzak. Ben o zaman Adal'a buradan şey diyorum. E, ee, Scooby Doo ve Tom ve Jerry araştırılsın. Editörü asıl asıl sorumlu şeydir o. Ha. alone. <imlefonu> no There only darkness for you and only death for your people. Oğlum şey kafayı yemiş, ez atıyor. Oğlum kaç yaşında alanlarınızı o <laughs> zaman. Ez ez. Yeni özellikine Abi. baksa o da çok havalı. Dur. Ona baktım ez zaten. Ez ez ez. Attığın oydu oğlum. Abi, o, o muydu? Evet Yok. oydu. Yo bir üstteki lan. Ha dur bu. <coughs> ha TikTok'tan mı? Fall. Nasıl ki? But I am beyond Oğlum çok havalı değil mi o I am the end. Vay aman ya. Rami niye üstte bok muhabbeti yazmış ya? Neyse hocam. Sabah. So so so